Evet sevgili arkadaşlar. Burası ee, Koca Dere olarak bilinen e, Gürlevik Deresi sevgili arkadaşlar. Yağan yağmurun ardından şiddetli bir şekilde bu şekilde e, akıyor sevgili arkadaşlar. E, maalesef maalesef e, toprak tabi e, kirli. Niye? Çünkü e, erozyonla birlikte verimli toprak akmak akmakta sevgili arkadaşlar. Evet. Evet sevgili arkadaşlar. Durum bu.